Kamuya iki bin yirmi yılında ilave altı bin iki yüz on dokuz personel atanacak. Açıklama Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan geldi. Yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele esnasında kamu hizmetlerinin aksamaması ve etkin mücadelenin yürütülebilmesi için söz konusu atamaların destekleyici olacağı belirtildi. Açıklamada iki bin yirmi yılı için kamuda açıktan veya nakil yöntemiyle atanacak ilave personel sayıları Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle belirlendi. Bu kapsamda altmış iki kamu kurum ve kuruluşuna altı bin iki yüz on dokuz atama yetkisi verildi denildi. Karar kapsamında yüz yirmi yedi üniversiteye bin on altı ilave atama yapılacak. Böylece iki bin yirmi yılında açıktan ve nakil yöntemleriyle üniversiteler toplamda bin altı yüz elli bir, diğer kurumlarda toplamda altı bin altı yüz elli ilave atama gerçekleştirilmiş olacak.